İlk dörtlü Keziban Hanım, Ayla Hanım'a, Saffet Bey, Ercan Bey'e şu şekilde alttan tutuyorsunuz. Üst üste koyup bana veriyorsunuz. Arkadaşlar sizce 3 yemek yaptınız, ikramlarınız da vardı. Hatay'ı da çok güzel temsil ettiniz. Burada bir var mıdır sizce?
Vardır.
Var mıdır?
Bence vardır.
Var mıdır?
O kadar vicdansız yok bu masada.
Diyorsun. Çiğdem Süleyman Arol çiftinin masasında bugün bir puan var.
Ya.
Nasıl ya?
İçinizden kaç kişi bir vermiş olabilir? Kim bir vermiş olabilir?
Ben kimseden beklemiyordum şahsen.
Ben de beklemiyorum kimsenin bir verebileceğini ama
Ben de beklemiyordum.
Düşünmüyorum ki birlik yemek olduğunu. O kadar da kötü değil.
her şeyden önce bir emeğe bir saygı, emek var. Bir uğraş var.
Aynen.
Ya onca ikramlık
Tabii canım. Yani
Teşekkür ederim.
Yanlış bulurum.
sonuçta elin
getirdiniz.
Teşekkür ederim.
emeği var.
Yanlış bulurum.
Ona bari bir iki puan verseydiler yani ikramlıklara.
Yanlış bulurum.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Birlik değil ama sence kim olabilir Çiğdem?
Valla bence Saffet abiden ben hani şüpheleniyorum. Ama illa odur da demiyorum.
Bakın ne yaparsanız yapın, eğer vicdanen ben bütün herkesten, bütün yorumlardan tatlımı aldım. Herkesten güzel bir yorum aldım. Yemeklerden de aldım. Eğer hakkaniyet konuşmak istiyorsak, ben hakkaniyete gelirsem masa 1, oruk 1, künefe 1, tezgah üstü 1, tezgah arkası 1. Ne yaptı? 5. Benim bir aldığım sadece tatlıya mı? Eğer ki ben şunu şöyle konuşayım. Eğer o biri bu masadan eğer bir tane çatal eksik bulursam, benim bir tane tatlı kaşığıma laf geldiyse, ben sizden bir kürdan eksik bulursam o bir gitti. Tezgahınızda bir tane bulaşık görürsem o bir gitti. Bulaşıkhanenizde bir tane bulaşık görürsem o bir gitti. Yemeğinizi beğenmezsem bir gitti. Tatlınızı beğenmezsem bir gitti. Kocaman bir sıfır kaldı. O zaman ben sıfır hakkaniyetli bir şekilde vermiş olurum. Doğru mu?
Yani biri hak etmediğinizi düşünüyorsun.
Aynen.
Teşekkür ediyorum ilginize.
Biri verene kadar keşke sıfır yazsaydınız.
Ya bir olmamalıydı.
Hani sıfır.
Sıfır yok, düşük bir puan bence de kötü bir masa değildi ve bir çok düşük bir puan.
Yani yazık. Aynen. Ve bu kadar koşuşturduk.
Peki, gel hayatım bunları al, toplam puanı söyle bize lütfen. Bugün masadaki toplam puan 18 artı 4 puanları var. 22 puandalar. Bravo. Memnun musunuz puanınızdan?
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Kısmet.
Aynen. Onları artık vicdanlarına bırakıyoruz.
Emin olun yani ben hani şurada şey yapıyorum bir falan diyoruz da hakkaniyetiniz neyse bizden onu alacaksınız.
Hani
Gerçekten.
aynen. Aynen.
Hepinize ilginiz ve ilginize teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Peki siz sohbete devam edin. Ben de puanımı verip geliyorum. <laughs> Siz muhabbet edin.
Evet, her şey kısmet, nasip. Aynen Süleyman, doğru kardeşim.
İlk gün hep zordur. Ben beğendim. Yemeklerini beğendim. Bir tek şu oruk var ya, Derya'nın söylediği doğruydu. Gerçi ona da çok kızgınım, bir vermiş çok fena. Bence güzel yarıştılar, güzel de yaptılar. Oruk kalındı, içindeki et azdı, biraz da sertti ama bu yöresel bir lezzet. Ama bayağı uğraştılar orada. O yüzden benim puanım sadece size gösteriyorum. Ve sonra da ekibime veriyorum, teşekkür ediyorum. Güzel olsun her şey. Her şey istediğiniz gibi olsun. Birazdan sevgili Esra Erol'a bağlanacağız. Onda da çok heyecanlı ve değişik olaylar var biliyorsunuz. İlk günün finalindeyiz arkadaşlar. Ellerinize sağlık. Hepinize teşekkür ediyorum. Yarın Derya ve Anıl yarışıyor. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hadi bakalım, İzmir'den geldiler. Bakalım bize neler neler gösterecekler. Yarın olsun ayrı olsun, saat 14 olsun. Biz yine kavuşalım. Görüşmek üzere efendim.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.